Eskişehir çıkışlı bir tur. Sabah saatlerinde çıktım. Hoyra'ya geçtik. Bozüyük ilçesine geçtik. Ve şimdi yine bakalım teker ne kadar dönerse, bacaklarım ne kadar yeterse o kadar gideceğiz bakalım bugün. Güzel de bir hava var. Biraz rüzgar da var ama bisiklet için ideal bir hava. Hemen beton bir köprü, hızlı şey, hızlı tren köprüsü. Ankara, Eskişehir veya Konya, Eskişehir, İstanbul bağlantılı hat burası. Hızlı tren hattı. Onun altından geçeceğiz şimdi. Trenle İstanbul istikametine giderken, buradan özellikle geçerken şöyle bir vibe ediyorum. Vay be diyorum, bisikletle buralardan geçiyorum falan diye böyle bir onun bir hazzını yaşıyoruz yani. Sürekli perdeleme yapan bir e, aşırı rüzgar var. Bu rüzgarı bir türlü arkama alamıyorum. Aslında arkama alabilsem bu yolda beni çok güzel ettirecek ama maalesef ki olmuyor. Bu arada iklim olarak Marmara iklimindeyiz şu an. Zaten etraftaki doğadan belli. Tabiatın iklimi direkt değişiyor burada. Şu an otuz iki otuz üç kilometre tempoda gidiyorum. Bu rüzgar olmasa bunu otuz yedi otuz sekize çıkarabilirdik. Çok fazla sıcak yok. Parçalı bulutlu bir hava. Bu çok e, değerli. Bir de rüzgar da olursa benim için çok iyi olacak.
Eğer anlayabildim Giden gitmiştir benden. Kesemem, kesemem yolları. Sevgiler
Birazdan İnegöl'e gelip varacağım. İnegöl, İnegöl'e gelmeden Mezitli, Mezit ee, tünelinden geçiyorum şu an. Çok değişik bir olay yani şu an. Dikkatli olmak önemli. Evet. Tünelin sonunda derler ya, ışık var. Tünelin ışığı, sonunda ışığı bulduk yani. Ee, şu an Bursa İnegöl ilçesindeyim. İşte sağ tarafında bir park var. Solda evler biraz ee, önce geçtim. İnegöl otobüs terminali vardı. İnegöl'ün çarşısına girmedim çok zaman kaybı olmasın diye. Şu an Bursa yolundan devam ediyorum. Ortalama şu an yüz yirmi kilometre yol yaptım.
İnegöl'de geçmeye karar verdim. Durmayacağım burada artık. Buradan bakalım. Tekerimiz akar. Yolumuz bahtımız açık olursa artık buradan Bursa'ya pedallamayı düşünüyorum. Hani yolda çok aşırı rüzgara falan maruz kalmazsam muhtemelen iki buçuk saatte falan buradan Bursa'ya geçiş yaparım. iki iki buçuk saatte. Ee, tabii önce bir karnımı doyurmam lazım. İleride güzel köfteciler varmış. Birisinde duracağım artık. İyi bir gıda takviyesi aldıktan sonra hiç durmadan bir daha ee, Bursa'ya nasipse pedallayacağız bakalım. Yol aksın, teker aksın, şansımız bahtımız açık olsun diyelim. İnegöl e, ilçesi de arkamda kaldı. Sol tarafımda Uludağ etekleri gözüküyor. Hatta solumda bir gölet var. Adım adım artık Bursa'ya yaklaşıyorum. otuz kilometre falan var. Bu şekilde ee, vermem gereken molaları verdim. Yemek yedik. Sıvı tüketimi yaptım. Suyumu içtim, kahvemi içtim. Tabii biraz İç Anadolu, Anadolu'ya göre ee, burası sıcak. Yolun eğim durumunu çok bilmiyorum ama çok büyük rampalar çıkacağını sanmıyorum. Dememe kalmadı, yüzde yedilik bir eğim varmış gördüğümüz gibi. Evet. Güzel, yüzde yedi. Çıkışı gibi umarım inişi de güzeldir. Böyle böyle. Solumda Uludağ. Önümde Bursa yolu.
yedi çarpı yüzde yedi iki tane yüzde yedilik rampa çıktım arka arkaya hem de. Ee, bir de hep böyle gölgeye saklanan, buluta saklanan güneş baya baya bir gölgenin dışına çıkıp şöyle bir vurdu bize. E şimdi bunun bir karşılığı olsun. Şimdi bir de inmenin zevkini yaşayalım bari ya. Bisikleti tutup da ineceğim mecburen. Çünkü emniyet şeridi net değil. Varla yok arası bir şey. Bir de mesela önündeki kamyon gibi tamamen şeridin dışından gidenler var. O yüzden tuta tuta inelim. O Uludağ da gözüküyor hafiften. Öyle gidelim bakalım. Ha, şu kamyonun şeritsizliği gerçekten de beni şey yapıyor şu an. Sürekli çelişkide bırakıyor. Nereden gittiği belli değil. Sağdan aksam sıkıştıracak beni. Solu da kapatmış. Yani bu kadar dengesiz bir sürüş şekli olamaz yani. Gerçekten de şu an beni şu rampa inişimi mahvetti. Yani şeride girmemesi için hiçbir sebep yok ama ısrarla ki yani hem emniyet şeridini hem sol şeridi şu an mahvetti. Baba! Şeride gir kardeşim, şeride. Yani gerçekten böyle bir sersem bir sürüş şekli. Yani bir şey diyemiyorum yani. Hani muhtemelen beni de görüyor ama ısrarla hem emniyet şeridini kapatıyor. Solu da kapattığından yani beni kilitledi şu an. Israrla aynı şeyi yapmaya devam ediyor. Yani plakası da belli. Bu şekilde bir sürüşü aslında ihbar etmek gerekiyor. Zaten görüntüler de var. Ya trafiği, kendini, beni, herkesi riske atıyor şu an.
Hala aynı şeyleri yapıyor. Israrla, ısrarla aynı şeyi yapıyor yani. Yani bisikletle geçiyorum adamı. Bu nasıl bir taşıt kullanma şeklidir? Enteresan gerçekten ya. Yani artık dayanamadım, sağdan kaydım gittim. Şimdi böyle emniyet şeritlerinde ee, bisiklet akıp gidiyor bazen, salıyorsunuz ama şöyle bir sıkıntı var. Bazen böyle yollarda kamyonlardan dökülen öbek öbek kum birikintileri oluyor. Mesela bunlar çok tehlikeli. Siz altmışta altmış beşte inerken bir anda o kum birikintisinin içine giriyorsunuz ve ani fren etkilemesi yapıyor. Ee, düşme riskiniz çok fazla veya o panik haliyle fren yapma durumunuz var. Fren yaptığınızda da yine yoldan savrulma gibi e, handikaplar var. Zaten ince bir tekerde gidiyoruz. Bunlar mesela sıkıntılı işler. Yani e, emniyet şeridi diyoruz ama öyle yani işte emniyetli veya güvenli değil. O yüzden dolayı e, sürüş esnasında dikkat çok önemli. Sağınızda, solunuzda, arkanızda ve önünüzde olan biten her şeyden hakim olmanız gerekiyor. Yani en ufak hata e, kötü şeylere mal olabilir, Allah korusun. O yüzden bisiklet sürüşünü her ne kadar yani böyle bir emniyet şeridinde yapıyoruz diye böyle bir rehavet içinde asla olmamak gerekiyor. Çünkü e, olmadık hadiselerle, sıkıntılarla karşılaşıyoruz. Yol kendini bir anda böyle işte bir çukur çıkabiliyor, eğim çıkabiliyor veya işte böyle kesici bazı e, kırılmış camlar, parçalar, şişe kırıntıları oluyor. E, ya da böyle işte kum birikintileri ansızın çıkıyor. O yüzden dolayı her ihtimali düşünerek yol duygusunu çok iyi benimsemek ve içselleştirmek gerekmekle birlikte dediğim gibi önünüzde, sağınızda, solunuzda, arkanızda olup biten her şeye çok çok hakim olmanız gerekiyor. Ancak bu şekilde e, daha böyle güvenli bir sürüşü elde edebilirsiniz. Yani biraz önce yol çekiminde gördük kamyonun yaptığını iniş halin, halindeyken. Yani adam hem emniyet şeridini kapatıyor, o yetmiyormuş gibi hem emniyet şeridinden gidiyor hem e, yolun solunu kapatıyor. Yani bana geçiş yeri bırakmıyor. Arkadan gelen arabalara da mesela e, risk teşkil ediyor. Çünkü adamın ne yaptığı belli değil. Savruk bir gidiş şekli. İşte böyle insanların bu şekilde böyle e, saçma sapan araç taşıt kullanması da maalesef Trafiği riske atan hadiselerden birisi. Zaten ben görüntüyü kaydettim. Bunu da zaten göndereceğim. Bursa İstanbul istikameti olan e, otoban yoluna girdim. Allah, yol çok güzel oldu. Genişledi bayağı. Çünkü dar yollardan geçtim. Biraz önce zaten bir rampa inişi vardı. E, yedi çarpı iki rampa inişli bir yol. Orada zaten görüntüyü kaydederken gördük. Araçların yaptığı hatalar ve önümdeki kamyonun ısrarla hem yavaş gidip hem emniyet şeridini hem de ihlal edip hem de yolun solunu da kapatması. Ee, her ne kadar ya rampa iniyorum, stopta da insan bisiklete sonuçta ee, bisiklet sonuçta yanaşıyor yani kamyona ve bir yerden geçmem lazım. Adam yolu ısrarla kapattı, kapattı, kapattı. Gerçekten beni de ee, strese soktu, sıkıntıya soktu. Sağdan kayacağım. Adam iyice sıkıştırabilir. Soldan gidemiyorum zaten, adam solu kapatmış. Bir de yani arabalar geçiyor oradan. Ee, yaptığı büyük bir yanlış vardı. Zaten o görüntüleri ben atacağım. Artık emniyete, trafik şubeye falan. Plaka falan her şey var, görüntü var. Ee, adamın gerçekten de bir ciddi anlamda bir ceza ve uyarı e, yaşaması gerekiyor yani. Kimse kimseyi trafikte riske atmak e, durumunda değil. Böyle bir lüks yok kimsenin. Çünkü bisikletle insan e, gerçekten de bu yolları arabayla, otobüsle falan geçtiğinizde yaşayamayacağınız ne kadar duygu varsa, güzellik varsa aslında bisiklette yaşıyorsunuz. Bir nevi, bir nevi hayatı yavaşlatıyorsunuz. Ağır çekim alıyorsunuz ve her ayrıntıyı, her detayı böyle e, gözlerinizde çıplak bir vaziyette görüp onları böyle e, içselleştiriyorsunuz. Bunlar insan hayatı için önemli, değerli şeyler. O yüzden dolayı bisiklet kullanımı da ülkemizde hem yaygınlaşmalı ama yaygınlaşırken de yol güvenliği e, olmalı ve bisikletçiler için yapılmış böyle şehirler arası yollar olmalı ki e, bisiklet olayı, bisiklet sürüş olayı artsın, artmalı. Hala otobandayım ve Bursa için artık, yani Bursa sınırlarına girdim artık da ee, bir tünele girdik yine. Şu tünelden yine bir geçeceğiz. Epey karanlık oldu ya. Dur bakalım. Evet. Şuranın bir Oo. Çok karanlıktı. Girdik ve çıktık. İşte yollar Bursa, Yalova, İstanbul, sol taraf Çanakkale, Balıkesir, İzmir öyle akıyor. Yani şu an yüz elli beş yüz altmış kilometre civarı geçtim herhalde. Yani gidiyorum hala. Solumda zaten Bursa şehri gözüküyor, Uludağ. Bunların hepsini görüyoruz. Artık buraya kadar geldik. Yani zor tarafını geçtik işin. Bundan sonrası artık daha kolay olacak. Çok pedal çevirdim. Otoban üzerinden geldim. Yol çok aktı. Hiç de durmadım. Zaten sağ tarafta herhangi bir benzinlik ve veya dinlenme tesisi gibi bir şey de yok. Bursa'dayım. Sadece artık buradan şehir merkezini görüp oradan terminale geçeceğim. Bu şekilde.